Herkese merhaba, ben Semih. Az sonra anlatacağım olay kanınızı donduracak. Bunun gibi ve daha farklı içeriklerin daha sık gelmesini isterseniz ve bana destek olmak isterseniz YouTube iPasha kanalıma abone olmanız veya üyeliklerden herhangi birini satın almanız fazlasıyla yeterli. Aynı zamanda diğer podcastlerime ve farklı bir kanalda yayınladığımız komedi kategorisindeki Aynen Podcast'te açıklamadaki linklerden ulaşabilirsiniz. Bu arada Kick üzerinde yaptığım canlı yayınları izlemek isterseniz iPasha olarak aratıp katılabilirsiniz. Hadi şimdi hep birlikte şu olaya bir göz atalım. Hiçbir zaman heyecandan pek hoşlanmadım. Ben dışarı davet edilmekten hoşlanan ama her zaman belirlenen sürücü olmaya gönüllü olan türden biriyim. Rahattım. Çünkü bu ayık ve ciddi kalacağım anlamına geliyor. Hiç kimse Dee Dee'nin masalarda dans etmesini veya çılgın hikayeler anlatmasını beklemiyor. Utangaç ve içine kapanık sadece Jane olabilirim. Burnumu kitaplara ve başkalarının işlerine sokmam. O gün Mickey ve Shania'ya şehir keşfine katılmayı kabul ettiğimde herkesi, özellikle de beni şaşırtmasının nedeni buydu. Mickey benim kuzenim ve Shania da onun en iyi arkadaşı. Sanırım gitmeyi kabul ettim. Çünkü hoşlandığım ve melekleri çağırabilecek bir sese sahip olan Yasmin'in arkadaşlarıma benim biraz sıkıcı olduğum yorumunu yapması beni biraz üzmüştü. Ve sanırım sadece sıkıcı olmamak istedim. Veya bir kez olsun bir içkiyi içerken anlatılmaya değer bir hikayeye sahip olmak. Ama eve geldiğimizde kendimi huzursuz hissettim. Gerçekten bütün mahalle üzgündü. Amerikan refahına dair bir hikaye yoksulluğa ve terk edilmeye dönüştü. Yalnızca bir veya iki evin hala dolu olduğu birkaç sokak. Geri kalanlar aşırı büyümüş arazilerde tahtalı pencerelerle solup gidiyordu. Mickey rastgele bir ev seçti ve ürkütücü göründüğünü söyledi. O çıkmaz sokaktaki diğer binalardan daha ürkütücü olup olmadığını bilmiyorum. Evin dış cephe kaplaması hava ve zamandan dolayı lekelenmişti. Üst kattaki çatlaklar, pencerelerden perdeler sarkıyordu ve ön kapıya giden kısa bir merdiven vardı. Alttaki pencerenin hepsi tahtalarla kapatılmıştı ve kapı da elbette kilitliydi. Ama ben hemen pes etmeye hazırken Shania'nın gözleri bu meydan okuma karşısında parladı. Evin arka tarafına doğru döndü. Ve muzaffer bir çığlık Mickey ile beni takip etti. Arka kapı iyice sıkışmış olsa da yıllar içinde kırılmıştı ve kolayca açıldı.
Güvenli olduğundan emin miyiz? Diye sordum merak ederek. Şanya sadece sırıttı. Güvenli olmazsa burada mı duracaksın? Diye sordu ve karanlığa daldı. Evet, e, evet, içerisi öyleydi. Karanlık. Şanya ve Mickey el fenerlerini yaktılar. Yanımda sadece telefonumun ışığı vardı. Bu yüzden Şanya benim için sırt çantasından yedek bir el feneri çıkardı. Bak kızım, burası sadece eski eşyaların olduğu bomboş bir ev, dedi ve beni teşvik etmek için kolumu sıktı. Korkacak bir şey yok. Tabii hayaletlere inanmıyorsan, dedi ve göz kırptı. Moralimi yükselten ve aynı zamanda beni kıskandıran cesur bir kahkaha attı. Bir insanın korku karşısında nasıl bu kadar gülebildiğini bilmiyordum. Hayaletlere pek inanmazdım. İnanmıyordum. Ama yine de onlardan korkuyorum. Bu acınacak bir şey mi? Hafifçe gülümsedim ve el feneri için ona teşekkür ettim. Mickey bana döndü. Korkaklık yapmayı bırakmamı söyledi ve yanımdan geçip gitti. Ve üçümüz de oturma odasına girip etrafa baktık. Her yaşlı insanda olduğu gibi bu oturmada yaşlı bir insanın oturma odasına benziyordu. Halı kaplı zemin koyu bejdi ve yer yer kahve lekeleri vardı. Modern bir düz ekrana değil, kutu şeklinde bir küp gibi görünen eski bir televizyonun karşısında konforlu bir koltuk duruyordu. Neredeyse o eski şeyin üzerinde antenler görmeyi bekliyordum. Kitap raflarında ve kulübelerde kitaplar, süs eşyaları, fincanlar, bardaklar ve yılların getirdiği toz vardı. Çocuk ve kanatlı domuzlardan, iri gözlü kurbağalardan oluşan küçük seramik heykelcikler ve her türlü ıvır zıvır bize bakıyordu. Oldukça dağınıktı ve çoğu kırılmıştı. Duvar kağıtları soyuluyor ve küf duvarlarda iz bırakıyordu. Sadece unutulmuş, yalnız eski bir evdi burası. Hey! Şanya raflardan birinden bir heykelcik aldı. Şunlara bak! Süper vintage! Bahse girerim alabileceğimiz koleksiyon parçaları ve benzeri şeyler de vardır, dedi. Birazını almak istemez miyiz? Mickey'e doğru söyledi. Bunun hırsızlık sayılıp sayılmadığını yüksek sesle merak ettim. Kızların ikisi de bana baktı ve ben de çenemi kapattım. Şanya el feneriyle etrafa dikkatlice baktı ve bana döndü. Kimden çalıyorsun? Dedi. Bir amacı vardı. Gerçekten tartışamadım. Yine de Bilmiyorum, yine de sadece biraz saygısızlık gibi geliyor, diye mırıldandım. Her şeyi burada çürümeye bırakmaktan daha mı saygısızca? Dedi Shania ve cam gözlü bir kurbağayı cebine koydu. En azından biraz alırsak illaki birileri ondan faydalanacaktır, dedi. Mickey bir çanta çıkardı ve içine kristal olabileceğini düşündüğü bazı kaseler ve mumlarla doldurmaya başladı. Ama bunların sadece cam olduğundan oldukça emindim. Shania heykelciklerle daha çok ilgileniyordu. Ne alacağımdan emin olmayarak etrafıma bakındım ve sonunda el fenerim seramik bir muhabbet kuşu heykelini aydınlattı. Neden buna çekildiğimi bilmiyorum. El yapımı görünüyordu. Mükemmel değildi ve kanatlar biraz hantaldı. Bunun mağazadan satın alınmamış bir hediye olabileceğini düşündüm. Bir şekilde el yapımı bir hediyenin nesilden nesile aktarılıp unutulması ve sonra tekrar toparlanması fikri beni duygulandırdı. Ben de onu birkaç peçeteye sardım ve çantama koydum. Ben hala raflara doğru bakıyordum. Kirli ve yırtık muşambayla dolu mutfağa doğru ilerliyordum ki bir çığlık beni yerimden sıçrattı. Oturma odasında evin arka tarafında Mickey ışığını bir şeye tutuyordu. Shania da yanındaydı ve ikisi de fısıldaşıyordu. Sonra Shania yere doğru eğildi. Yaklaştığımda ikinci kattaki yatak odasına çıkan merdivenlere baktıklarını gördüm. Şu anda oraya çıkma düşüncesi beni korkuyla doldurdu ve bağırsaklarım düğümlendi. Ama Shania'nın ışığının parladığını gördüğümde tüm midem alt üst olmuş gibiydi. Alt basamakların hemen altında koyu renkli bir leke. İnsan şeklinde bir leke. Kafa vardı, iki kol vardı. Tamam, e, bu, bu e, gerçekten tuhaf, dedi Mickey. Shania diz çökmüş ve asık suratlı bir şekilde el fenerini taslak boyunca takip ediyordu. Bazen yaşlı insanlara ne olur bilirsin. Ölürler ve onları bir süre kimse bulmaz. Ceset orada çürüyerek kalır. Muhtemelen öldüğü yer burasıdır, dedi. Ama tüm figürler ve benzeri şeyler bana büyük babayı değil, büyük anneyi düşündürüyor. Bahse girerim yukarı çıkarsak dolaplarda asılı çiçekli elbiseler bulacağız, dedi. Ben, ben kesinlikle yukarı çıkmayacağım, diye duyurdum onlara. Mickey bize doğru döndü. Ben de çıkmayacağım, dedi. Shania kesinlikle yukarı çıkmak istedi. Vücut lekesine basmaktan özenle kaçınarak merdivenlere çıktı. Orada karşılaştığı şeyleri bize yüksek sesle söylüyordu. Banyo berbat. İğrenç durumda. Evet, bir sürü çiçekli elbise var. Onun gibi şeyler. Sonunda elinde tozlu bir çerçeveyle geri döndü ve onu Mickey'e uzattı.
Yaşlı bir kadın ile bir kadın ve bir oğlanın fotoğrafıydı. Bahse girerim burada yaşayan yaşlı kadın ve onun ailesidir, dedi. Mickey merdivenlerden düştüğünde neden onu kontrol etmediklerini merak ediyorum, dedi. Kim bilir, belki onlar da ölmüşlerdir. Belki eyalet dışında yaşıyorlardır, diyerek omuz silkti Shania. Şu mahalleye bakın. Uzun zaman önce boşaltılmış. Muhtemelen ailesi nerede yaşıyorsa yakınlarda değildir. Hadi hadi, buradan çıkalım. Yukarıda gerçekten bir şey duydum gibi geldi, dedi. Bir şey mi duydun? Boynumdaki bütün tüyler diken diken oldu. Ne gibi bir şey duydun? Hayalet gibi mi? Çaldığımız için bize bağıracak mı? Dedi Mickey ve güldü. Sonra o ve Shania ilk önce kimin çıkabileceğini görmek için yarışarak beni kenara ittiler. Çığlık attım. Neredeyse o lekenin üzerine düşüyordum. Aman tanrım. Kızlar bekleyin, diye bağırdım ve onların peşinden koştum. Odanın yarısına geldiğimde bir ses duyduğuma yemin edebilirdim. Bir ses. Beni arıyorsun. Ve diğerlerinin peşinden koşup arabaya doğru koşarken kalbim küt küt atarak çığlık attım. Sesim mutlak bir dehşet çığlığıyla ciğerlerimden fırlıyordu. Dönüş yolu boyunca benimle dalga geçmekten vazgeçmediler. Çığlığın ölüleri uyandırabilirdi, diye bağırdı Shania. Cidden bir şeyle karşılaştığını düşündüm, dedi Mickey. Onlara yaşlı bir kadının sesini nasıl duyduğumu sandığımı anlatmadım. Bana daha çok gülerlerdi. Mickey beni eve bıraktı. Mickey beni eve bıraktı ve arabadan inerken Shania bana eğlenip eğlenmediğimi ve çok fazla korkmadığımı umduğunu söyledi. Zayıf bir şekilde gülümsedim ve el salladım. Ve ailemin evindeki yatak odama çekildim. Taşınmaya yetecek kadar para biriktiriyordum. Ama şimdilik amcamın kasayı işleten dükkanında çalışırken küçük bir miktar kira ödüyorum. Güzel bir hafta için kendimi kozalamaya hazır hissettim. Bu, içki içmek için herkese katıldığımda anlatacak bir hikaye olurdu. Ama buna hazır olmam biraz zaman alacaktı. Seramik kuşları penceremin kenarına koydum. Sevimli mi, yoksa sadece ürkütücü mü olduklarına karar vermeye çalıştım. Duş üzerimdeki son kir ve ürpertiyi de ortadan kaldırdı. Ve akşam yemeği vakti geldiğinde yaptıklarımı arkadaşlarımla paylaşacak kadar heyecanlıydım. Kuşların fotoğrafını çektim. Yasmin ve diğerleriyle grup sohbetine mesaj olarak kuşları terk edilmiş bir evde bulduğumu ve hatta kuşların sahibi yaşlı kadının öldüğü yerde vücut lekesini gördüğümü anlattım.
Yanıt olarak herkesten çok sayıda ünlem ve emoji geldi. Yasmin mesaj attı. Vay lanet kız. Bir dahaki sefere beni de davet etmelisin. Aslında bir dahaki seferi hiç planlamamıştım. Daha korkunç yerleri keşfetme düşüncesi nabzımın hızlanmasına neden oldu. Ve hiç de iyi bir şekilde titreyerek bir şekilde değil. Ama Yasmin'i etkilediyse, beni daha ilginç ve daha az sıkıcı kıldıysa... Ah, her neyse. Telefonumu bir kenara koydum. Ve bir kez olsun anlatacak hikayeleri olan biri gibi hissederek yatağa gittim. Dükkana bakan ve unutulabilecek kadar sade olan ve sahip olabileceği tek adı Jane olabileceği o sıkıcı kız değildi artık. Hayır, başka biri oldum. Cesur, heyecan verici. Partilerin ortasındaki masalarda dans etmeye dair muhteşem rüyalar gördüm. Ama gecenin köründe bir şey beni sarsarak uyandırdı. Orada yatıyordum. Çarşafların altına kıvrılmıştım. Bütün saçlarım diken diken olmuştu. Aşağıda bir yerden yumuşak bir feryat geldi. Daha çok bir inilti gibi. Aman tanrım. Yaşlı kadın. İnleme devam etti. Yastığı başımın üzerine çektim. Ve inledim. Hareket edemeyecek kadar korkmuştum. Onun bu feryadı nasıl başka kimseyi uyandırmadı? O kadar gürültülüydü ki. Tekrar uykuya dalmadan önce feryatların durmasını dileyerek orada ne kadar yattığımı bilmiyorum. Uyandığımda penceremden güneş ışığı süzülüyordu. Önceki geceye dair anılarım bulanıktı. Feryatların bir rüya olduğunu varsaydım. Kendime bile güldüm. İşte buradaydım. Sıradan Jane. Kendimce kabuslar görüyordum çünkü o kadar ev insanıydım ki en ufak bir macera bile beni korkutuyordu. Kahvaltı için aşağı indim. Merdivenlerden indiğimde dona kaldım. Merdivenlerin altındaki ahşap döşeme tahtalarda bir leke vardı. Boş evde gördüğümüz lekenin aynısı. "Anne! Anne!" diye bağırdım. Annem hızla mutfaktan çıktı. "Jane, ne oldu?" Merdivenlerin ayağını tam durduğu yeri işaret ettim. Annem aşağı baktı. Zemini incelerken kazara lekeyi ezerek geri çekildi. Ve sonra soru sorarak bana baktı. "Ne? Tatlım ne var?" "Leke," diye sızlandım. "Leke," diye tekrarladı. Dizlerinin üzerine çöktü ve yakından baktı. "Nerede?" O görmedi. Tam üzerindeydi. Ama nedense görmüyordu.
Ee, şey, boş ver, dedim. Geri gelip Mickey ve Shanya'ya göndermek üzere lekenin fotoğrafını çektim. Ama fotoğrafta çıkmadı. Orada, gözlerimle görüyorum. Ama telefonla fotoğraf çekmeyi denediğimde... Ah, ekranda hiçbir şey yok. Tatlım. Annemin kaşları endişeyle çatıldı. Her şey yolunda mı? Diye sordu. Ee, evet. Evet, sadece e, evet. <laughs> Hafifçe gülümsedim. İştahımı kaybettiğim için kahvaltı yapmadan işe gittim. Vardiyamdan sonra eve geldiğimde leke hala orada duruyordu. Hatta eskisinden daha koyuydu. Ama annemle babam onu görmeden merdivenlerden inip çıkıyorlardı. Yukarı çıkıp kuşları aldım. Onları parçalamayı ve parçalarını dağıtmayı düşündüm. Ancak küçük seramik heykeli yere düşürmeye hazırlanırken suçluluk sancıları onu dikkatlice yerine koymamı sağladı. Onu o eve geri götürmeliyim diye düşündüm. O zamana kadar onu paketleyip dolabımın derinliklerine sakladım. Sonuçta gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Umarım onu o eve götürdüğümde leke kaybolur. İnlemeler devam etti. Her gece, her zaman aynı saatlerde. Lekelenmeler de devam etti. Mickey ve Shanya'ya gelince, kuşları yerine koymam için beni eve götürmeyi reddettiler. Geri dönmek istemediler ve bana hiçbir konuda inanmadılar. Özellikle de Mickey. Ailemin evine gelip lekeyi göremeyince bunu sadece dikkat çekmek için mi uydurduğumu sordu. Acayip kızdım. Yüzüme böyle bir suçlama yönelttiği için kuzenime çok öfkelendim. Eğer o ana kadar korkmasaydım, o anda onun hemen arkasında yaşlı bir kadın duruyordu. İşler daha da kötüleşti. Yaşlı kadın evimde rastgele belirdi. Daima merdivenlerin yakınında. Bazen onu odadan çıkarken görüyordum. Bazen kafası karışmış bir şekilde pencerenin yanında geziniyordu. Diğer zamanlarda doğrudan ama doğrudan bana bakıyordu. Bir gece, gece yarısından sonra eve geldim. Arkadaşlarımla dışarıdaydım. D D olarak her zamanki vardiyamı yapıyordum. Kimse ne kadar asık suratlı olduğumu fark etmedi. O gece düşüncelerim Yasmin ve sosyal durumum hakkındaydı. Ve kendi kabuğumdan çıkıp çıkamayacağımı merak ediyordum. Üst kata çıkarken soğuk ve nemli bir el ayak bileğimi kavradı.
Tiz çığlığım annemi ve babamı uyandırdı. Babam yumruklarını havaya kaldırmış, kızına saldırmaya çalışan davetsiz misafirle savaşmaya hazır bir şekilde dışarı fırladı. Odama koştum ve kapıyı çarparak hıçkırarak kapattım. Dışarı çıktığımda orada hiç kimse yoktu. Hiçbir şey. Sadece annem ve babam endişeyle bana bakıyor. Bana bir psikiyatriste gitmek isteyip istemediğimi sordular. Belki bir aracının daha iyi olabileceğini düşündüm ve internetten benimle telekonferans yapabilecek birini buldum. Başlangıçta içgüdülerimin bana yapmamı söylediği şeyin aynısını önerdi. Seramik kuşları yok et. Kişisel bir eşya almıştım, dedi. Merhum için bir anlam ifade eden bir şey. Eğer hayaleti evime getiren şey bu nesne ise onu yok etmek beni özgürleştirirdi. Ertesi gün işten döndüğümde kuşları üst kattan aldım. Onları yok etmek yerine, ki bu saygısızlık gibi görünüyordu zaten, oraya tek başıma dönmek zorunda kalsam bile onları bulduğum eve geri götürmeye karar vermiştim. Ama odadan yeni çıkmıştım ve merdivenlerin sonuna zar zor ulaştım ki soğuk parmaklar bileğimi kavradı. Çığlık atarak kurtuldum ve kapıya doğru koştum. Hayalet beni yakalamaya çalışıyor. Ön kapıya ulaştığımda omzumun üzerinden geriye doğru baktım. Artık onu görebiliyordum. Yaşlı kadının hayaleti. Basamakların dibinde yatıyordu. Parmakları pençe şeklinde kıvrılmıştı. Yüzünü ekşitmiş ve bir hırıltı yayıyordu. Ağzını bir feryatla tamamen açtı. Uzun süre orada durup baktım. Daha sonra merdivenlere geri döndüm. Diz çöktüğümde kolumu yakaladı. Öyle sıktı ki. Buzlu eli cildimde tuhaf izler bıraktı. Kuşları ona doğru tuttum ve diğer elimle onun elini tuttum. Aniden bunu yapma cesaretini bana neyin verdiğini bilmiyorum. Ama şimdi tekrar tekrar ne diye feryat ettiğini duyabiliyorum. Yardım! Yardım et! Diye inledi. Bak, buradayım, dedim. Eli daha da sıkılaştı. Daha önce kaçtığım için üzgünüm. Bu kuşları sana kim verdi bilmiyorum ama seni çok sevmiş olmalılar. Eminim senin yanında olabilmeyi diliyorlardır. Şimdi dinliyordu. Ağzı hala acıyla buruşuyordu. Dindar değilim ve herhangi bir dua bilmiyorum. Ben de şöyle demeye devam ettim. Buradayım. Ya yalnız değilsin. İşte kuşların, işte, işte elim. Başka ne dediğimi gerçekten bilmiyorum. Görüşüm bulanıktı ve gözümü kırpıştırıp gözlerimi sımsıkı kapatıp onları temizlemek için yukarı çıkana kadar yanaklarımdan yaşların aktığını fark etmedim.
Ve tekrar aşağı baktığımda yaşlı kadının gitmiş olduğunu gördüm. Yalnız başımaydım. Avucumda tozlu seramik kuşlarla merdivenlerin dibinde oturuyordum. Leke artık orada değildi. Gitmişti. Bir medyuma gittim. <sighs> Medyum bana yine de kuşlardan kurtulmam gerektiğini söyledi. Ama yapamadım. Üst kata çıktım ve onları penceremin kenarına koydum. Hala oradalar. Onları unutulmaması gereken biri için saklıyorum. Video ve olay hakkındaki görüşlerinizi veya önerilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizler de bana ait olan Paranormal Hikayeler T R isimli Reddit sayfamda başınızdan geçen korkunç, paranormal veya kurgusal korku hikayelerinizi paylaşabilirsiniz. Belki de bir sonraki videoda senin hikayeni seslendiriyor olurum. Bana destek olmak için YouTube iPasha kanalıma abone olmanız veya katıl butonuna tıklayıp üyeliklerden birini satın almanız fazlasıyla yeterli. Bir sonraki görüşmemize dek kendinize çok dikkat edin.